Yine bir vlogla karşınızdayım. Acayip heyecanlıyım. Ee, çünkü gerçekten son zamanlarda en çok istediğim şeyi gerçekleştireceğim ve bunu gerçekleştireceğim için çok mutluyum. Ee, Kariye Müzesi'ne gidiyorum bugün. Ee, bugün hala müze olarak kullanabiliyoruz ama yakın zamanda cami olacak. Ee, yani cami olacak mı olmayacak mı onu da anlamadım. Aslında Başbakanlık e, kararıyla e, şu an camiye dönüştürüldü ama e, yaklaşık bir beş gün falan oluyor herhalde camiye dönüştüreli. Ama hala müze olarak ziyaret edebiliyoruz. Yarın sabah bir anda kalktığımızda e, camiye tekrar, yani cami olmuş olabilir. E, o güzelim e, mozaiklerin, frenkslerin üstü kapanmış olacak. Ben de bu gerçekleşmeden önce gidip görmek istiyorum açıkçası. O yüzden de sizi yanımda götürüyorum. E, ben çok fazla içerik bulamadım e, Kariye Müzesi ile alakalı. O yüzden aslında çok uzun zaman önce bir vlog izlemiştim ama e, o vlogu izlediğim, e, izlediğim vlogu da aşağı bir yere koymaya çalışırım. Yani e, öyle hatırlıyorum bulabilirsem, çünkü o vlogu çeken kişiyi Instagram'dan takip ediyorum. Hala YouTube kanalı varsa ve hala o vlog varsa e, onu izlemenizi isterim. E, ben de bugün size Kariye'yi göstermeye çalışacağım. E, ücretsiz olarak birkaç rehber e, günlerdir orada saat başı turlar yapıyorlar. Eğer bu videoyu hemen editleyip yükleyebilirsem ve siz de gezebilirseniz çok mutlu olurum. E, bakalım bugün benimlesiniz. Hele şükür el sallayabildi. Bakıyorum ben böyle. İnsan bir el sallar, bir şey yapar. Bardak olsaydı iyi olurdu. Çok susadım. beş dakika. Çekiyor musun?
Evet.
<laughs> Sen de iyi bir kameramansın. Aferin sana. Kariyenin tam önünde bir çay bahçesi var. Mola verdik. Yani gelir gelmez <laughs> mola verdik. Çay içiyoruz Yasemin'le. Hatta içtik. Birer tane de mi içsek ya? İçmeyelim mi? Neyse, çok sıcak. Çay da hararet alır diyorlar ama bence alakası yok. <laughs> Birazdan gireceğiz. Ee, ben size önce ama çıkışta bahsedeyim oradan yani. Bir şeyden bahsedeceğim ama çıkışta bahsedeyim. Şu an müzenin e, yani halihazırda müze değil ama maskeyi şimdi çıkarttım. Şu alanda kimse olmadığı için e, mihrap bölümündeyiz. E, biz rehberli, rehberli gezdiğimiz için o anda çekemedim. Ayıp olur diye. Sürekli rehberi dinledim. Gerçekten rehberli gezmek çok ayrı, bambaşka bir şey. Şimdi sizin için içeriği çekeceğim ve çıkacağım. Çünkü içeride yirmi beş kişi e, olabiliyor en fazla. İnsanlar dışarıda bekliyor, sırayla giriyorlar. O yüzden çıkacağım, dışarıda konuşuruz. Burada İsa'nın doğuşunu görüyoruz.
Şurada yıkanacak. Bu mozaiklerin en belirgin olanlarından. Burada Meryem e, göğe yükseliyor, yani veda uyanı, uyuşu sahnesi. Şu ortada gördüğünüz İsa. İsa'nın kucağında bir bebek görüyorsunuz. O Meryem'i temsil ediyor. Meryem'i göğe çıkartıyor. Yani çok etkileyici, çok etkileyici gerçekten. Tabii bunların hepsini rehberden dinleyebildiğim için size anlatabiliyorum. Burası müze shop. Şu arkada afişlerin olduğu yerin arkasında Frenkler var ama yaklaşık iki yıldır orası restorasyon çalışması nedeniyle kapalı. Bu kısmı maalesef göremedik. Şimdi müzeden çıktık. Müzenin içerisinde çok çekim yapamadım, kalamadım da. Çünkü içeri yirmi beş kişi, yirmi beş kişi olarak alıyorlar ve daha sonrasında sıraya giriyorsunuz. O yüzden e, yarım saat falan kalmanıza izin veriyorlar. Biz biraz yarım saati aştığımız için acele ettim. Dışarıda bahsederim bazı şeylerden dedim. E, şimdi ben e, burayı Meltem'e bir yıl önce falan gösterdim. Buraya gidelim kesin diye. Ama bir türlü e, fırsat olmadı açıkçası gelmek. Sonra e, camiye dönüştürüleceğini öğrenince, yani daha doğrusu aslında bu karar, karar sekiz, Danıştay bu kararı sekiz, sekiz dokuz ay önce vermiş. Ama e, birkaç gün önce kesinleşti. Ben de dedim ki hani eğer kapatılırsa üstleri bir daha görmem mümkünatı olmaz. Bir fırsat yaratayım gideyim dedim. E, müze kartla girdim. Müze kartı altmış liraya falan çıkartıyorsunuz. Ben daha önce çıkartmıştım. Müze kart şu anda indirimli hala. Normal giriş altmış beş T L. Müze kartla ücretsiz giriyorsunuz. Ben size burada bahsetmek istediğim yani e, Kariye'nin tarihi, işte e, yapısı, içerisindeki mozaiklerden bahsetmeye hiç gerek yok. Zaten o kadar bilgim de yok. Ben burayı nasıl e, gezdiğimi söyleyeceğim size. E, aslında şey, bir vlogun başlangıcında Instagram hesabını göstermiştim. E, Reşit Berker Bey bizi gezdirdi. E, günlerdir burada nöbet gibi bir şey tutuyorlar ve gelenleri ücretsiz saat başı turlarla gezdiriyorlar. Çok özel bir şey yapıyorlar açıkçası. Sizin nezdinizde tekrardan teşekkür ediyorum. Instagram'ını göstermiştim zaten. O kısmı buraya koyacağım hemen peşi sıra. Takip etmek isterseniz takip edersiniz. Gelmek isterseniz de gelirsiniz. Biz yük-, yüksek ihtimalle Yasin işte başka yerleri de gezeceğiz bugün. Çünkü e, çok çabuk bitti. Daha vaktimiz var. Buraya yakın birkaç yer var görmek istediğimiz. Herhalde oraya gideceğiz.
Buraya kadar gelmişken Tekfur Sarayı'nı da gezelim dedik. Pandemi dolayısıyla girişler ücretsizmiş. Normalde müze kart geçmiyormuş burada. Ee, tesadüf oldu açıkçası. Size manzarayı çekeceğim birazdan. Çok güzel bir manzarası var. Olay güzel. Şuradan Balat'taki Kızıl Kilise'yi görebilirsiniz. Tam şurada. Kızıl Kilise. Şu manzaraya bakın. Şu manzaraya bakın ya. Bu da Kandilli Camii'nin mihrabıymış. Üstündeki çiniler e, Tekfur Sarayı'nın Çini atölyesinde üretilen çinilerle yapılmış. Çok güzel gözüküyor. Tekfur Sarayı'na geldik biz. Ee, biraz önce bahsetmiştim ama manzarayı çektim yukarıda. Ee, pandemi dolayısıyla bir aydır girişler ücretsizmiş. Aslında bunu bilmeyerek geldik biz. Müze kart geçiyor zannediyordum ama müze kart geçmiyormuş. Giriş, giriş ücretlerini sormadım. Ee, bir Google'larsınız artık. Ee, İçeride çok fazla eser falan kalmamış açıkçası. Yüksek ihtimalle yılların e, verdiği işte depremler vesaire derken e, çok fazla eser kalmamış. Biraz e, yapıda zarar görmüş. Restorasyonla bu hale getirilmiş. Böyle de güzel açıkçası. E, içeride çok fazla böyle gezilecek, hani zaman e, harcayacak yer yok. Ama yine de bence e, şu ücretsiz olduğu günlerde gelmek mantıklı. Neden görmeyelim yani? Hadi gidelim. Kaçıncı kez çekiyorum ya? Balat'a gitmeye karar verdik çünkü buraya çok yakınmış. O yüzden çok mutluyum çünkü her zaman tavuk dürüm yediğim bir yer var. Bir sürü Balat videosunda söyledim önceki videolarda da. Oraya gitmek için gidiyoruz sırf açıkçası. Hem de bir Balat havası almış oluruz. İlginç bir yoldan gidiyoruz. Dikkat köpek var yazıyordu ama inşallah çıkmaz. Çıkarsa da Yasemin'i ısırsın. <laughs> Ya şuranın güzelliğine bak, şu manzaraya bakın ya. İşte bunu seviyorum. Şunu şunu. Şunu çok seviyorum. Yasemin'inki daha gelmedi. O bekleyecek. Aç kaldı. <laughs> Ama benim güzelliğim burada.
Evet, daha
<laughs> Bu da Yasemin'inki. Tek fark benimki soğansız, Yasemin'inki soğanlı.
Yasemin'i Demir Kilise'ye getirdim. Ben daha önce gelmiştim ama Yasin işte gelsin diye uğradı, uğradık. Konuşamadım. Hadi girelim. Demir Kilise'yi gezdik. Şimdi pandemi dolayısıyla Demir Kilise'nin içinde e, fotoğraf çekmek yasakmış. Sebebi de e, içeri girip e, maskelerinizi çıkarmayın dedikleri halde fotoğraf çekilmek için insanlar maskelerini çıkartıyorlarmış. O yüzden de şu anda fotoğraf çekmek yasakmış. E, Demir Kilise'nin daha önceki videoda üst katına çıkmıştım. Ama şu anda insanlar üst katına çıkıp hem çok kalabalık kitleler halinde üst kata çıktığı için hem de üst kata çıkıp buranın bir ibadethane olduğunu unutup saçma sapan fotoğraflar çekildiği için üst kata çıkmayı da yasaklamışlar. Ve bu kalıcı olacakmış. Açıkçası kötü olmuş. Yani aslında üst katı da çok güzeldi. Üst katta oturup o mistik havayı yaşamak, orada biraz vakit geçirmek de çok güzeldi. Ama maalesef kendi elimizle yapmışız. Buna yapacak bir şey yok. Ee, Demir Kilise çok güzel. Eğer Balat'a gelirseniz kesinlikle Demir Kilise'ye de gelin. Ben daha önce gelmiştim. O yüzden içini zaten yasak olduğu için çekmedim tabii ki de şu anda. Ee, ama daha önceki videolardan bir tanesinde Balat videosunda çekmiştim. İçini görebilirsiniz. Hatta pandemi başlamadan hemen önce gelip içini gezmiştim. O yüzden çok mutluyum açıkçası. Ee, şimdi Yasemin için geldim. Yasemin gördü. Mutlu oldun mu? Beğendin mi? Kafasını sallıyor. Bugün bir karar aldım. Size ondan da bahsetmek, bahsetmek istiyorum. Ee, biraz önce bir kapanış yapmıştım ama bunu söylemeden bu kapanışı yapmayı istemiyorum. O yüzden tekrar bir kapanış olsun bu. Eğer e, şu anki rüzgardan etkilenmeyip benim sesimi duyuyorsanız kapanışı bunu koyacağım. Ee, Kariye Müzesi'ni gezerken rehberli gezdik. Yani normalde bir müzeye gittiğim zaman yüksek ihtimalle ya müzenin ücretini ödediğim için ya da işte müze kartı o anda çıkarttığım için e, rehber e, rehberli gezmek biraz maliyetli olduğu için gezemiyorum rehberli. Ama gerçekten rehberli gezmek çok bambaşka bir şeymiş. Yani biz o kadar keyif aldık, o kadar keyif aldık ki anlatamayız size. E, çünkü gördüğümüz şeylerin o dönemki anlamları, neler ifade ettiği, neleri çağrıştırdığı, işte yapılışı, yapılış süreci vesaire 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 bir sürü şeyden rehber bahsediyor. Ve siz normalde her birini bir şekilde araştırıp gitseniz bile o anda fark edemiyorsunuz. O detayları göremiyorsunuz. Ee, bu yüzden de rehberle gezmek çok bambaşka bir şeymiş. Bundan sonra eğer bir yeri geziyorsam ya rehberle gezeceğim ya da rehberle gezecek durumum olduğu zaman gezeceğim. Çünkü Ayasofya'ya gitmiştim ama rehberli bir tur değildi. Şu an onun pişmanlığını yaşıyorum. Ee, mutluyum. Sadece Frenk'te kısmı göremediğim için azıcık buruğum. Ezan okunuyor. O yüzden biraz buruğum ama çok keyifliydi. Hoşça kalın.